Evet, bam bam başlıyoruz dostlar. Zarar ettiysen bu videoyu mutlaka izle. Malum kriptolar başta Bitcoin olmak üzere bir ileri gidiyor, bir geri geliyor. Gerçi teknik temel analizde, zincir analizlerde falan bu iş uzun vadede nerelere nerelere varabilir, bunları zaten anlatıyoruz. Ama bugün tam da bu gibi zamanlarda kripto traderları genel olarak zarar edebiliyorken ve borsalarla görüşüp olabildiğince traderların işine yarayabilecek çeşitli fırsatları vermeye çalışıyorum. Bugün yine öyle bir olay var dostlar. BingX'ten senin için hem iPad hediyeleri hem de tam yüzde kırk indirim kopardım. Sadece iki aşamada hediyeleri nasıl kazanma şansı yakalayabileceğin ve bu platformu nasıl kullanabileceğine yönelik tutorial kıvamında bir video geliyor. Evet, çayları kahveleri hazırlamadan bu videoyu sakın başlama ve başladığın işi mutlaka bitir, sonuna kadar izle. Çok kolay bir olay ve bu tarz fırsatları seninle daha çok buluşturabilmem için bu videoyu mutlaka beğen, kanala abone ol ama anlatacaklarım tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil. Şimdi herkes hazırsa welcome on board. Evet, bam bam başlıyoruz, intro gelsin. Evet, geliyor. Şimdi öncelikle kankalar, BingX diye bir kripto borsası var. Bilmeyenler için TradingView'i bilirsin. Hani var ya böyle kripto analizlerinde sürekli kullandığımız, her canlı yayında kimi zaman saatlerce üzerinde analiz yaptığımız platform. İşte TradingView en iyi kripto borsası ödülünü kazanmış bir borsa BingX. Burada da görüyoruz bak. Burada Best Crypto Broker or Exchange diyor iki bin yirmi bir yılında. Bunu zaten TradingView'in kendi resmi sitesinden de görebilirsin. Burası orası zaten. TradingView'in kendi resmi sitesi. Şimdi evet, ayrıca CoinMarketCap'te de Derivatives bölümünde on birinci sırada yer alıyor. Arkasından KuCoin geliyor, Huobi geliyor, Gate geliyor gibi on yedinci sırada da Crypto nokta com var gibi. Evet, evet, evet. Güzel haber şu. Hemen geçiyoruz. Güzel haber şu. BingX'in izleyicilere faydalı olabileceğini düşündüm. Onunla bir video yapalım dedik ve bu videonun açıklama kısmına eklediğim linke tıklayarak üye olup işlem yaparsan tam yüzde kırk kazancın olacak komisyonlarda ve yüzde onluk bir bölüm içinde burada bir referans geliri oluşabilir. Bu referans geliri de zaten açıklama kısmındaki linkte üye olan Kripto Sözlük izleyicileriyle tabii ki de ve genel olarak aslında dağıtılacak dostlar. Yani burada hani seni üye yapayım kazanayım diye bir olay yok aslında. Her zaman olduğu gibi yine birlikte kazanacağız. Evet, ayrıca ayrıca bak geliyor. Asıl sürpriz geliyor. Sakın ekran başından ayrılma. Evet, BingX'in kampanyasına göre bu linkten üye olan üye numarası denilen U I D adresini, ki birazdan nasıl alabileceğini göstereceğim. O U I D adresini bu videonun altına yorum olarak paylaşan iki kişi BingX'ten son model Apple iPad kazanma şansı da yakalayacak. Evet, yanlış duymuyorsun. A-, ama tabii en az iki yüz kişinin kaydolması gerekiyor. Çevrenizdekileri de isterseniz üye olmasını sağlayıp kazanma şansını artırabilirsin istersen. Ki kazananlar da Simplifiers veya başka bir platform üzerinden tarafsız ve kanıtlanabilir video, videoyla seçilecek.
Yani açıklama kısmındaki linkten üye olarak hem oluşabilecek referans gelirinden hem kazanma şansı hem de bu yüzde kırklık komisyondan hem de e, Apple iPad'den kazanma şansı yakalayabilirsin. Evet, durumlar böyle dostlar. Peki kanka buraya kadar okey, adım adım ne yapmak lazım, nasıl katılabiliriz dersen ki birazdan platform nasıl kullanılabilir ona da geleceğim ama aslında çok basit. Bak, açıklama kısmındaki linkten tıkladığın zaman zaten böyle bir sayfa açılıyor. Buradan ekstradan yüz dolara kadar bonus da talep edebiliyorsun ama o ayrı bir şey. İster e-mail numarası, e-mail adresiyle ister telefon numarasıyla kayıt olabiliyorsun. E, no, sonrasında zaten hangisinden üye olursan ona bir kod geliyor. O kodu giriyoruz ve klasik işte üye olma süreci. Hemen hemen zaten aşağı yukarı birçok borsada aynı. Neyse şimdi bunu atıyoruz, üye olduk diyelim. Arkasına ne yapıyoruz? Borsa hesabına giriş yapınca sağ yukarıda bak cüzdan, şurada cüzdan var ya, cüzdanın yanında bak şurada hemen sağ yukarıya bak, çok dikkat. Hemen yanında bir böyle bir şey var. Bir böyle bir e, kişi, insan simgesi var. Buna tıklayınca bak hemen aşağıda ne yazıyor? U I D diyor, görüyor musun? Bak bak çok basit. Bunu kopyala yapıştır, bitti. Şöyle sağ tıkla kopyala, nerede? Bunu böyle kopyalayamıyor muyuz? Bir dakika, şöyle şöyle yap, kopyala, direkt yorumlara yapıştır. Bu kadar aslında ve bu videonun yorumlarına yazman gerekiyor. Hepsi bu kadar. Yani bunu yapınca zaten katıldım bile. Ayrıca isteyenler K Y C'de yapabilirler. O da burada zaten ben de yapmıştım daha öncesinde. Yani bunun için aynı yerden aslında sağ yukarıda bu ikinci simgenin altındaki kimlik doğrulamaya tıklamak lazım. Klasik olarak işte kimliğin ön yüzünü, arka yüzünü, bir de selfie'ni çek, yükle gibi basit aşamaları var. Yani durum böyle dostlar. K Y C yapmanı, yapmayanlar için günlük on bin dolar, maksimumda kırk bin dolarlık bir işlem limiti var. Dediğim gibi durumlar böyle. Şimdi evet geliyoruz platformun kendisine. Neler var neler yok. Kripto alın diyor mesela. Şöyle birazcık aşağı indirdiğimiz zaman ki yukarıyı da görelim butonları. Şimdi burada kripto alın. Adım adım bakalım ne var ne yok. Burada zaten burası basit bir alım satım arayüzü. Hani direkt e, hani ben ben başka bir şeyle ilgilenmiyorum, ben alayım geçeyim diyenler için. İkinci kısım burada zaten U S D T, Ethereum, Bitcoin paritesinde. Tabii e, bu işlemleri her zaman çok küçük rakamlarla yapmak lazım. E, ne olur ne olmaz, hani yanlış bir şey yapmayalım diye. Piyasa bölümüne geldiğimiz zaman zaten burada işte e, spot piyasa, vadeli piyasa gibi gibi şey var. Özellikle sözleşme dediğimiz bu vadeli işlemler kısmına bence çok fazla girmeyelim şu an. Yeniysek, ne yaptığımızı biliyorsak o senin riskin tabii ki ama hani spot piyasa, sonuçta spot piyasada alırsın, Bitcoin düşer ama elinde yine bir Bitcoin vardır. Ama vadeli işlemlerde böyle değil. Orada, orada sözleşme imzalamış oluyorsun. Söylediğin şey gelmezse elinde bir şey olmuyor. Bak burada ben tarafsız şekilde anlatıyorum. Çünkü en önemli şey önce paramızı korumak. Evet şimdi dostlar durumlar böyle, durumlar böyle. Piyasa tarafında zaten Piyasada hangi coin ne kadar, yirmi dört saatte en yüksek ne olmuş, en düşük ne olmuş, piyasa değeri gibi. Hatta burada major coin, birincil pazar, layer bir, layer iki, e, web üç, metaverse, DeFi, işte gözlem alanı demiş, e, altyapı, güvenlik, stable coin gibi gibi burada böyle bir bölümlerde yapmış kolayca e, bakabilelim diye. Bunun dışında spot piyasada zaten şöyle bir tıklıyoruz. Spot piyasa açılıyor. Emir tahtası. İşte burada ya burada tabii şeyler var. Fon hesabı vesaire falan filan. Ee, böyle e, hesaplar var aslında. E, al sat, grid trading gibi bölümler var dostlar bu taraflarda. Yani burada işte teknik analiz yapabiliriz. Destekler, dirençler çizebiliriz. Yani normalde biz zaten canlı yayınlarda yapıyoruz. İşte bu aşağı bölümde ben şu an benden dolayı göremiyorsunuz ama bir şey var orada. Ee, emir geçmişini görebiliyoruz o taraftan. Emir geçmişini görebiliyoruz. Şunu şöyle bir düzelteyim. Evet, bakın aşağıda görüyorsunuz. Bunun dışında işte son yirmi dört saatteki değişim. İşte şuradan hatta istersek bir böyle bir e, şeyleri değiştirebiliriz. Göstergeler koyabiliriz falan filan. Evet. Burada işte alım satım şu an ne alemde, al, al sat, limit ver, işte market fiyatından al, limitten al falan gibilerinden. Şey bu. Durum bu. Burada dönüştür bölümü var. İşte hızla tek tıkla dönüştür diyor mesela, anında spot işlemleri yap diyor. Burada böyle grid trading, bu tabii piyasa fiyatlarını otomatik olarak yakalayın amaçlı. Ama grid trading dediğimiz şey, bu aslında başka, belki başka bir videoda bunu analiz ederiz ama burada genelde şey vardır. İşte ister oto ister manuel belli bir ızgara altında, ızgara içerisinde e, alım satım, otomatik alım satım yapmaya yarar ama bu genelde e, stabil piyasalarda ya da böyle hani Bitcoin'in sürekli aynı olduğu zamanlar için geçerli. Sert hareketler, inişler, çıkışlarda bu taraf çok mantıklı değil. Ben burada net şekilde söylüyorum. Bunun dışında zaten vadeli işlemler. Burayı biraz hızlı geçeceğim. Yani özellikle yeni dostlar için. Burada zaten kal-, kaldıraçlardan ya genelde yeniysek uzak durmak lazım ama biliyorsak da çok açılmamak lazım. Yani o üç x, beş x falan. Çünkü dediğim gibi en önemli şey spot piyasada alırsın, en kötü senaryoda çok düşer Bitcoin ama burada vadeli işlemlerde işlem yaptığın zaman sen bir sözleşme imzalamış oluyorsun. Yani, e, aslında elinde bir Bitcoin yok. En büyük farkı bu zaten. Durumlar bu. E, bunun dışında copy trade var. Burada hatta şey tarafı güzel. E, trader mesela şimdi ben bunu seçtim, direkt olarak karşıma geliyor. Burada mesela e, örneğin yeniyiz, tamam mı? Hiç acele etmemize gerek yok. Copy trade'e tıkladım. Bak burada ne var? V S T, Virtual U S D T, yani sanal. Sanal bakine, ba-, bakiye. Ben buradan Şöyle bak, uygula diyorum. E, sanal bakiyeye başvuruyorum. yüz bin V S T hesabıma yatırılıyor. Yani sanal tamamen, yani gerçek para değil, gerçek coin değil. Tamamen kendimi deneyimliyorum aslında ve copy trade evet güzel bir şey olsa da mutlaka stop loss'u da kendin belirlemen lazım. Bunu da söyleyeyim bak, özellikle bu piyasalarda. Ve e, copy trade'de tabii e, yani normal kullanımlarda belli bir limite kadar kopyalayabiliyorsun. Yani o, o taraflarda işte fason bir piyasa oluşmasın diye kendi iç dinamikleri var bu tarafta. Dolayısıyla yani şeye birazcık izin vermemeye çalışıyor. Sen burada şimdi bir kişiyi kopyalıyorsun ama belki o kişi orada iki dolarlık hesap açtı, şey açtı, trade açtı. Sen de gidip onu iki bin dolarla kopyalaman yanlış olur. Bunları engelleyen mekanizmalar var ama yine kendi mutlaka araştır. Büyük rakamlarla kesinlikle girme. Özellikle copy trade'de sen başkasını kopyalıyorsun. Karına zararına ortaksın. Dolayısıyla burada önce çok çok kendini e, üzmeyecek rakamlarla denemek lazım. Dediğim gibi hani platformun tabii e, kullanıcıyı koruyabilecek e, bazı özellikleri var ama sonuçta bu yeter mi? Yetmeyebilir. O yüzden kendi riskini kendin alıp çok büyük rakamlarla burada copy trade'e ilk başta girmemek lazım. Bunu da söylüyorum. Evet dostlar, durumlar böyle. Ve e, yanılmıyorsam birini kopyalarsan yüzde sıfır nokta sıfır otuz yedi üç yüz yetmiş beş gibi bir işlem ücreti var. Yani yüzde sıfır nokta sıfır üç gibi gibi ve her sa-, her sekiz saatte bir funding rate'de, funding fee de kesiliyormuş. Bunu da söyleyelim. Evet dostlar, açıklama kısmında linkini ekledik. Zaten iPad'tir bilmem nedir falan. Ha, bakabilirsin. Duruma göre yani maksat piyasa zaten insanlar zarar ediyor. Düşüşler müşüşler var. kırk yedi kırk sekizlerden Bitcoin'de geldi kırklara, herkes şey yapıyor. En azından buradan bir fayda olabilsin aslında, derdim tasam bu. Gerekli linkler açıklama kısmında, oradan tıklayıp üye olabilirsin. Evet, kendine çok iyi bak, bye bye. Ve tabii ki de yorumlarını yaz. U I D'de.